Leyla'dan ne istiyorsun?
Sen Leyla'nın nesi oluyorsun?
Sana ne lan? He? Sana ne? Burada soruları ben sorarım. Bana doğru düzgün cevaplar vermezsen buradan çıkışın yok. Anladın mı?
Leyla ile aramızda sana anlatamayacağım şeyler var.
Belki bu anlatmana yardımcı olur ha? Alo.
Alo Azam. Kardeş böyle oluyor mu ya? Biz seni profesyonel zannederdik.
Ne saçmalıyorsun?
Şu yanında gezdirdiğin kerkenez var ya. Yanıma geldi. Senin adına kabul etti teklifimi.